Evet. Evet değerli can dostlar. Yine yeni bir maceradayız. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı milli direniş sergileyeceğiz arkadaşlar. Evet, Zalim Kartal yine bayır aşağı inişte. Evet, bayır aşağı iniyoruz arkadaşlar. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, uçurumun kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Sonunda kutsal Türk devleti diyor Ulu Önder Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk. Sağ olasın Onur kardeşim, baş tacısın. Yine Zalim Kartal'la, Aytekin abimle, Kuvayi Milliye ruhuyla yeni alanımıza geldik. Zalim Kartal'la şöyle bir rotasyon yapayım. Evet, yerli offroad. Evet. Yönü bir çevirelim. Oo, Aytekin abim efsane ya. Aa, davet aç köpeklerimiz var.
Burada da var bir de
Neyse onları besleriz artık. Şöyle iyi reis. Evet, ufaktan bir inelim artık arazimize. Kuvayi Milliye ruhuyla avlak alanına geldik arkadaşlar. Evet. Aytekin abi 10 numara, 10 numara. Eski günleri bir dayayalım. Evet arkadaşlar. Yazılarını kaçırdığım arkadaşlar kusura bakmasın. Herkese selam, saygı, hürmet. Evet, yeni avlak alanımızdayız. Minik dostumuz hemen yanımıza geldi. Gel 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 gel. Ne yaptın oğlum? Gel lan. <laughs> Ne yaptın oğlum? Gel aslan, gel lan, gel lan. Tamam lan, tamam. Besleyeceğiz seni. Evet arkadaşlar, Aytekin abimle efsane Zalim Kartal'la yeni avlak yerindeyiz. Kuvayi Milliye ruhuyla. Evet, davetsiz misafirimiz de geldi. Zaten Zalim Kartal'ı gören hayvan dostlarımız geliyor yani otomatik. Gel. Ne yaptın? <laughs> Evet arkadaşlar. Hacı Baba, yazını yeni gördüm reis. Var var. Malzemeyi biliyorsun, bölgeyi biliyorsun. Her lojistiği getirdim yani. Aytekin abiyle biraz ufaktan geldik. Hacı Baba hem sazana vuracağım hem at çek yapacağım. Psikopata bağladım bugün. <laughs> Evet arkadaşlar. Kutsal Türk Devleti'nde Kuvayi Milliye yürüyüşümüz yeni macera an itibariyle başladı. Can dostlara doğamızı da gösterelim. Evet. Aytekin abi, Hacı Baba'nın selamı var.
Aleykümselam, selam söyle Hacı Baba.
Dur yakın getireyim de matrajı.
Aleykümselam.
Hacı Baba'nın selamı vardı.
Hacı Baba, cumanız mübarek olsun. Bir dahaki sefer hep beraber inşallah.
Eyvallah. <laughs> Evet arkadaşlar. Milli direniş an itibariyle devam ediyor. Ufaktan araziyi önce bir gözlemledikten sonra S2000, S1500, ondan sonra yerli ve milli S68 500, ondan sonra onlar, evet. Roketlerimizi çıkarttık. <laughs> S2000'ler devrede arkadaşlar. Evet, görüyor musunuz? Yerli ve milli roketler arkadaşlar. 4 tane çıktı. 2 tane de arabadan çıkaracağım şimdi. Etti 6. Önden 6 tane S2000. Geri kalana da S500, S1500. Bunları da yiyeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle ufaktan. Sağ olasın Hacı Baba, Ramazan kardeşim baş tacısın. Şambaz kardeşim cansın. Arkadaşlar yazılarını kaçırdığım arkadaşlar varsa kusura bakmasın, şu sloganımızı önce bir gösterelim. Yaşasın Kutsal Türk Devleti. Evet arkadaşlar. Evet, gelelim mevzuya. Şu kamera ayağımızı da koyalım da olur ya, anlık bir mevzu çıkar. Çekime rahat gireriz. Evet. S2001 bu 5. Arkadaşlar ya bu olta 4.20 olduğu için bunlara kılıf bulamadım. Tüfek kılıfına artık ufaktan ayar veriyorum. Evet, şu S1500'lerimi de ufak çantaya koyuyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş. Evet. Gördüğünüz gibi Kuvayi Milliye ruhuyla emperyalist düşman devlet ABD'ye karşı direneceğiz. Evet, S2000'lerden çok getirdik arkadaşlar. Gel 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 oğlum. Ne yaptın lan? Aslanım benim. Ne yapıyorsun oğlum? Aslanım benim. Tamam tamam, bak sana birazdan ne vereceğim ben. Heh. Evet arkadaşlar. Roketsan'ın üretimi S2000'ler devrede 4+2 6 tane S2000, 5 tane S1500, 10 tane de yerli ve milli S68 400 Atak Aksaray yerli oltalarımız S68 500.
Bunlar devreye girecek. Eyvallah Hacı Baba. <laughs> Sıkıntı yok. Zaten ona göre hesaplama yaptım reis. Su durağan. Hacı Baba burayı biliyorsun sen. Su müthiş durağan yani. Akıntıya baktığım zaman 50-60 metre ilerisinden akıntı başlıyor. Geri kalan durağan. Zaten o sınıra kadar dayandıracağız oltaları. Fazla uzağa gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdilik düzeni bir kuralım. Herkese olta suda olan tüm can dostlara rast gelsin. Suda olmayan arkadaşlara da, evet, bizi tanıyan TSOD takipçisi korna basarak gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese rast gelsin. Ufaktan düzenimizi artık kurma zamanı geldi. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Doğamızdan da son bir 180 derece bir kareyi yapıştıralım. Murat Yıldırım. <laughs> Aynen aynen. Roketsan üretimi. Roketsan. Abdülkadir Uyar kardeşim. Aynen. Müthiş bir yer. Aytekin abi tabii ben kamerayla meşgul olduğum için o önden milli seferberliği ilan etti. Ben de o düzene yetişmem lazım. Arkadaşlar kapatıyorum. Olta atmak için de sabırsız haldeyim. O yüzden gününüz güzel olsun değerli can dostlar. Recep kardeşim, tam yayını kapatıyordum. Son anda geldin. Senin de günün güzel olsun can dost. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Baş tacısınız. Demin de değindiğim gibi Kuvayi Milliye ruhuyla Aytekin abiyle geldik. S2000'leri dayayacağız. Yerli ve milli S500'ler, S400'ler devreye girecek. Alanımıza bir milli mücadele ekseninde müdahale edeceğiz arkadaşlar. Rast gelsin.